McHowler, hadi beni aşağıya indir. Tamam McQueen. Olmuyor. Eyvah, kırıldı.
Merhaba. Bugün Şimşek McQueen'in yarışı var. Oturup onu izleyeceğim. McQueen! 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 Sanırım bir ziyaretçim var ama bugün izin günümdeyim. Gidip baksam iyi olacak. Merhaba McQueen, senin burada ne işin var? Yarış neredeyse başlamak üzere. McHowler, bu üzerindeki şeyler de ne böyle?
Bilmiyorum Okan. Birisi aynalarımı kapatmış. Sanırım ben neler olduğunu tahmin edebiliyorum. Yarış başlamak üzere. Arabalar hazır mısınız? Ben hazırım. Ben de öyle. Jackson Storm, hemen teknik kontrole girmelisin. Heh, çok kolay. Başlayabilirsiniz. Ön tekerlerde bir sorun yok. Şimdi de arka tekerleri kontrol etmeliyim. Her şey yolunda. Heh, herhalde yani. Storm, artık gidebilirsin. McQueen nerede kaldı? Geç kalacak. McQueen, senin yarışa hazırlanıyor olman gerekmiyor muydu? Merak etme Mater, ben her türlü kazanırım. Acele et, yarış birazdan başlar. Benim rakibim yok Mater. <laughs> Göreceğiz bakalım.
Ha? Ha? Aynalarıma ne oldu? Hiçbir şey gözükmüyor. Makavler, hazır mısın? Hadi gidelim artık. Ah, evet McQueen, hazırım. <laughs> Yarışmacılar son hazırlıklarını tamamlasınlar. Makavler, hadi beni aşağıya indir. Tamam McQueen. Olmuyor. Bir sorun var. Eyvah, kırıldı. McQueen, hadi sen artık. Herkes seni bekliyor. Mater, bizim bir problemimiz var. Yarışı biraz geciktirebilir misin? Tamam ama çabuk olun. Makavler, ben çok iyi bir tamirci tanıyorum. O bize yardım eder. Umarım ne yaptığını biliyorsundur.
Merak etme McQueen, ben sana yardım ederim.
Çabuk olmalıyız Okan.
Haklısın benzinlik. Önce mekanizmadaki oyun hamurlarını temizlemeliyim. Bu fırçayla oyun hamurlarını temizleyeceğim. Bir tarafı tamam. Şimdi sıra diğer tarafında.
Dikkat et Okan.
Merak etme, hiç canın acımayacak. Makavler, mekanizmayı indirmeyi dene.
Tamam.
İşe yaradı. McQueen, hadi çık.
Özgürüm. Hadi McQueen, hala yetişebilirsin. Her şey için teşekkürler. Artık gidip yarışı kazanabilirim.
İyi şanslar McQueen. <laughs> Makavler, şimdi de aynalarını temizleyelim. Gördün mü? Korkulacak bir şey yok. Şimdi de bu tarafı temizleyelim.
Teşekkürler Okan. Artık her şeyi görebiliyorum.
Bir şey değil Makavler.
Okan, yarış başlıyor. Hadi hemen yayını aç.
Haklısın benzinlik.
Ve yarış başladı. O da ne? McQueen hızlı başladı.
Hadi McQueen, kazanabilirsin.
Evet, şimdi öne geçti. Yaşasın!
Sen de araba yarışlarını seviyor musun? Ben çok seviyorum. <laughs> Güle güle. McQueen, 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 hadi.
Dönüş neredeydi?
Eyvah, kırıldı. Sakın bakma.
Tamam. Sizi bulacağım. Neredesiniz?
Ben buradayım.
Seni duydum anahtar.
Okan, ben buradayım.
Demek bu taraftasın.
Hayır hayır, buradayım.
Aha, bu sefer yakalayacağım.
<laughs>
Yakalayacağım. Aa, çocuklar, çarpmak üzere olduğumu neden söylemediniz?
Affedersin Okan. Bizi affet.
Tamam ama bir dahaki sefere sakın böyle yapmayın. Sanırım bir ziyaretçim var. Hemen gidip bakmalıyım. İşte tulumum. İşte şimdi hazırım. Geldim geldim. Merhaba Mater. Merhaba McQueen. Uzun zamandır görüşmemiştik.
Merhaba. Merhaba.
Anlatın bakalım bu sefer ne oldu?
Ben süre tutup yarış yapıyordum. McQueen, hazır mısın? Evet, hadi başlat. Yerini al. Dikkat. Başla. İleri. Woohoo! 9 saniye. Mükemmel sonuç. Daha hızlı sürebilirim. Dene bakalım. Yerini al. Dikkat. Başla. Bitti. 8,5 saniye. Yeni rekor. Heh, ben bu pisti gözüm kapalı bile tamamlayabilirim. Ha? Acaba yapmasan mı? Endişelenme. Hadi başlat. Heh, yerini al. Dikkat. Başla. Dikkatli ol. Dönüş neredeydi? Aa!
Mater yardım et. <gasps> McQueen, hemen geliyorum. Sen iyi misin? Başım dönüyor. Ben seni bir tamirciye götürürüm. Sıkı tutun.
Anlaşıldı. McQueen, gözümüzü yoldan hiçbir zaman ayırmamalıyız. Bakalım neyin varmış. Bu tarafında bir şey yok. Aa, sol çamurluğu ezilmiş.
Peki tamir edebilir misin?
Tabii ki. Bir çekice ihtiyacım var. Hadi başlayalım.
Ay. Oy. Acıyor.
Dayan biraz.
Sana yapma demiştim.
İşte bitti. Yeni gibi oldu. Hazır gelmişken görüşünü de kontrol edelim. Neyse ki ambulans da tamire gelmişti. Ambulansın gözleri kontrol etmek için bir tablosu var. Şimdi buradaki şekillerin ne olduğunu söyle bakalım.
Bir bakayım.
İlk satırda ne görüyorsun?
4. C.
Aferin. Peki ikinci satırda ne görüyorsun?
İkinci satırda 3. Üçüncü satırda 5. En son satırda 4.
Anlaşılan gözlerin çok iyi görüyor McQueen.
Aferin McQueen. Hadi gel de sana benzin katayım. Benzinlik? Sende yarış arabaları için benzin var mı? Benim benzinimi herkes kullanabilir. İyi yolculuklar. Teşekkürler benzinlik. Teşekkürler Okan. Artık gitmeliyiz.
Hoşça kal McQueen. Hoşça kal Mater. Sakın unutma, yolda giderken gözümüzü yoldan asla ayırmamalıyız.
Haklısın. Güle güle.
Güle güle. Şimdi oyuna kaldığımız yerden devam edebiliriz. Tornavida, anahtar. Anladım. Saklanmışlar. Onları bulmamı bekliyorlar. Sizi bulacağım.
Eyvah, kırıldı.
Merhaba. Ben Okan. Benim kalemi gördünüz mü? Ben kendimi inşa ettim. Hı hı. Bu arada ben bu şehrin en iyi tamircisiyim. Ah, sanırım bir müşteri geldi. Hadi gidip bakayım. İşte tulumum. İşte şimdi hazırım. Geldim geldim. İşte burası benim güzel tamirhanem. Evet. Bakalım McQueen'in nesi varmış. Takımlarda pek bir sorun gözükmüyor.
Ha, her şey bugün yeni bir yağ sürmemle başladı. Selam McQueen, ne haber? Merhaba Mater. Bugün yeni bir yağ sürdüm. Bak, takımlarım nasıl da çalışıyor. Bilmiyorum. Bilemiyorum. Biraz garip gözüküyor. Ha, hiçbir şeyden anladığın yok. Bak bakalım nasıl gazlıyorum. Nasıl? Beğendin mi? Evet, ama lastiklerinden çok garip bir ses geliyor. Ha, sana öyle gelmiştir.
McQueen, ne oldu? Ah, takımlarım kilitlendi. Böyle olacağını biliyordum zaten. Neyse, dur sana yardım edeyim. Ah, takımlarımın nesi var böyle? Endişelenme. Benim bildiğim çok iyi bir tamirci var. Seni oraya götüreceğim. Hadi götür beni. Sıkı tutun McQueen.
Anlaşıldı. Şimdi hallederiz. Önce şu eski yağı temizlemeliyiz. Takımları açalım bakalım. Evet. Çok az kaldı.
Oy, bitti sanırım.
Ah, İğrenç. Nereden buldum bu yağı? Ah, çok iğrenç. Ah, çok kötü. Şimdi seni yağlayacağım.
Bu iyi benzinle depolarınızı fullemeyi unutmayın.
Evet, bu çok doğru. Herkes benzinliğe.
Ben birim. Teşekkür ederim. Rica ederim. Sıradaki. Huhu, teşekkürler. Yine bekleriz. Yardımların için çok teşekkürler Okan. Yaşasın. Yine eskisi gibi gazlayabilirim.
Yine bekleriz. Ve siz çocuklar eğer yakınlardaysanız gelin sizin de deponuzu fullleyelim. Hoşça kalın.